Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugüne kadar yapılan bütün VS'leri unutun. Neyin ne olduğu belli olmayan değişik bir VS türü. 4 tane YouTuber ve değişik bir arena. Brawl Stars hesaplaşmada görülmemiş bir olay. 10 kişilik map değil, 4 kişilik map ve çılgınca bir VS. Neyin ne zaman ne olacağı hiç belli değil arkadaşlar. O yüzden de sonuna kadar izleyin, neler neler oldu ben bile anlamadım. Bunun ikinci videosu kesinlikle gelmeli çünkü ben hıncımı alamadım bu video. Aşırı derecede neler neler oldu şu an izleyince anlayacaksınız zaten arkadaşlar. Bir izleyin. Bu olayı geliştireceğim bu arada arkadaşlar. Ama bence bu fikre güzel bir like bekliyorum. 50.000 like bekliyorum. Haritayı tamamen ben tasarladım. Olayı ben tamamen geliştirdim. Bunu daha da geliştirebiliriz. Farklı insanlar alabiliriz. O yüzden de arkadaşlar sizlere bu videodan 50.000 like bekliyorum. Bayağı iyi. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Değişik oldu valla, ben de anlamadım, anlatamıyorum şu an ya. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar ben size olayı anlatayım. Hızlı maç diye bir map tasarladım arkadaşlar. 4 kişi sadece hesaplaşma haritasında vs atacak. Aşırı derecede mükemmel bir yarışma olacak. Yani şöyle söyleyeyim, turnuva ama hızlı biten turnuva ve bu yüzden de bayağı eğlenceli olacağını düşünüyorum. Ben tasarladım tamamen arkadaşlar ve şunu söyleyeyim. Alan gelmiyor, daralmıyor. O yüzden çok avantajlı oluyoruz o konuda ve 4 kişi yarıştığımız için bayağı eğlenceli olacak. Yanımızda Montaj Stars, Berat Ali ve Farhat var. Hızlı bir şekilde hazır verelim. Başlayalım arkadaşlar. Hadi.
Direkt giriyor muyuz?
Direkt giriyoruz, direkt giriyoruz. Her tarafta eşit yük vardı normalde arkadaşlar. Her tarafa eşit yük koydum. Fakat bu arada herkes yerine bir gitsin. Ondan sonra başladı diyeceğiz. Montaj yerine gitsen oğlum. Tamam hadi 3, 2, 1 başladı abi. Tamam şimdi başladık arkadaşlar hızlı bir şekilde.
ybj benim yanıma gelecek bak.
Ben gelmem abi.
Seyret.
Ben ilk önce kendi bölgemi temizleyeyim. Sonra gelirim baba.
Abi hile ya adam ya.
Bu arada arkadaşlar 3 maç alan kazanır. 3 maç alan. Zaten hızlı bitiyor. Yani 3-0 yapan kazanır. Yani 5 maçta 3 kere ben kazansam kazanıyorum moruk.
O zaman sana üst üste kazandırmamamız lazım.
Ben kazanacağım abi. 3 maçta bitecek zaten bu, siz rahat olun arkadaşlar.
Berat çıksana abi orada hala pusuyor ya.
Aa, Berat 6 enerji olmuş moruk.
Bırakma.
Alan geldi lan ancak. Neredesiniz oğlum siz?
Selamun aleyküm.
Ne oldu lan?
Allah be. Ya Farhat abi adam 9 yük.
Aha Farhat seni kesti ha.
Mortis ya.
Oha! Ama senin yaptığın nedir Farhat biliyor musun?
10 yüklü Mortis.
Ha şimdi ne yapacağım Farhat? Ne yapacağım Farhat? Ne oldu?
Ya.
Lan.
Tamam 1 0 0 0 abi. Abi ben değişim ya. Değişim ya, böyle bir şey yok. Adam Mortis alıyor ya. Ne aldığımı da size söylemeyeceğim lan. Ne aldığımı da size söylemeyeceğim lan. Heriflere bak lan, adam ghostladı bizi ya.
Abi söyleyeceksin, öyle bir şey yok.
Herkes bir mekanına gitsin arkadaşlar. Tamam. Berat Ali ile Farhat bir mekanına gitsin. Hızlı bir şekilde sonra başlayalım abi. Başladı deyince başlıyoruz. Berat 1-0 önde. Aa ben bir dakika iki tane ateş ettim. Başlayın arkadaşlar.
Başlayın.
Tamam başladık abi. Bir dakika birisi şey mi aldı? Bibi mi aldı? Bana mı öyle geldi?
Aynen.
Aynen birisi Bibi aldı. Kim aldı lan Bibi'yi? Farhat sen mi aldın lan?
Ben.
Ulan Farhat nasıl bir herifsin sen ya? Adamın işi gücü ya. Başka hiçbir şey değil. Ha kim lan
Tam vur.
Abi.
o?
Oo, Berat Ali gitti.
Ya abi aksesuar basıyorsunuz ya.
Berat. Ateşli oynuyorsun Berat. Farhat. Şekil yapıyordun Farhat. Ne oldu lan? Kıvrak. Herife bak, Mortis almış. Bizim almamız mümkün değil zaten adam Mortis alınca. Bir kere benim ultim yok, kaçamam. Şimdi nerede lan bu?
Abi yükleri kıramadım ki.
Ben de kırmadım abim yükleri, benim az yüküm var.
3 tane yük var bende. Çok az ya. O kadar az ki.
<laughs>
Pat diye çıktı ya.
Adamın az yükü 6 yük.
Abicim ben 1-2 yük kırdım, mekana geldim. Mekanda adam kestim yani. 1-1-0-0 arkadaşlar.
Abi bu adam çok hızlı ya.
Tamam, şimdi ben karakter değiştiriyorum bu sefer arkadaşlar. Öyle her zaman aynı karakteri almak olmaz çünkü bilirsiniz yani. 3 olan kazanıyor baylar bayanlar. Pardon baylar dedim de bay var mı lan aramızda?
Yok abi hepimiz dayanırız.
Tamam, ben sağa geçiyorum. Aa bir dakika, sağ alta gidiyor. Oğlum ateş etme lan Farhat. <laughs> Dur, başladı deyince arkadaşlar, başladı deyince başlıyoruz beyler bayanlar.
Hayır. Adam ölüyordu lan.
Oğlum burada iki tane kutu var lan. Oğlum niye iki kutu var lan benim mekanımda?
İkisi de ortada.
Ha iki ortaya geldim ben o zaman. Moruk. Uzak dur lan buradan.
Abi roket diyeceksin değil mi?
Bu bir. Lan tek atacak lan, tek atacak, tek atacak, tek atacak. Lan buraya mı geldin lan sen?
Yo.
Mekanını ele geçirdim.
Oha dur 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 dur, mekanımı ele geçirdiler. Abi
Mekanın sahibi benim, gel lan buraya.
oğlum ölüyorum lan. Bak vallahi roket atarım, roket atarım, roket atarım.
Öleceksin tabi lan. Ya bu el almamız lazımdı yoksa gidiyordu arkadaşlar el.
Bu arada arkadaşlar bayağı
Hı.
Berat tek ya.
eğlenceli. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka like atın. Oha montaj ölüyor,
Abi Allah belanı
Ya.
montaj seni gir.
vermesin ya.
Yani
Bu kadar basit abi.
Oğlum nasıl kaybettin?
2-1-0-0 arkadaşlar, çok dikkatli oluyoruz. Berat Ali'ye salmıyoruz.
Abi
Tek sayısı kaldı değil mi lan? Tek tek.
ben karakterimi alıyorum o zaman.
<clears throat> Baş.
Lan.
Aa bak bu salak. Soldaki kim lan? Kim ateş ediyor?
Kimse ateş etmiyor abi. Solda kimse yok. Başladı.
Sol üst, sol üst, sol üst.
Başlayın abi.
Montaj montaj.
Tamam ya abi bunlar hile yapıyor vallahi billahi ya. Tabi gözükmüyorlar ya bunların yaptığı şey. Tamam montaj, Berat Ali'yi kesek.
Kaşınma kaşırı.
Kaşınmıyorum hacı. Berat Ali'yi keselim montaj. Nerede o?
Abi ortadayım, gelmeyin.
<laughs> Ortada sen yoksun.
Sağ altta, sağ altta.
Ha?
Sağ altta mı o?
Sağ altta.
Sağ altta kim var?
Onu söylüyorum işte. Berat'a saldırın abi.
Abi Berat nerede? Net bir şey söyle.
Sol altta gidelim hadi. Sol alta gidiyoruz.
Sağ alt, sağ alt.
Berat orada.
Sağ alttayım.
Vur vur vur.
Lan dur Ferhat dur lan.
Vur şuna, vur şuna, vur.
Oğlum
Aynen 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 aynen. Kes onu kes. Lan oğlum. Hayır.
ya.
İşte bu kadar abi.
Lan.
Hayır. Abi.
Abi bütün olayı Ferhat bozdu.
Ya.
Berat'ı alıyorduk en son.
Oğlum orada bana sıkmasaydın ben de sana sıkmayacaktım lan.
Bir el daha oynayalım mı Berat?
Abi yenilmeye
Yok.
Tamam 3 3 1 0
doymadıysanız oynayalım.
Berat yok.
0.
Ya Ferhat var ya, bütün işleri karıştırdım. Adam hiçbir şey yapmadan kazandı ya.
Oğlum yenildim ya, böyle bir şey olamaz ya. Sağ alta git Berat. Ben sola geçiyorum. Oğlum ateş etme Farhat. Duymuyorsunuz siz ya. Allah Allah, başlamadı daha abi. Daha gitmedik bile ya.
Abi alttan vurmayın bana. Berat.
Gel montaj.
Abi gel Ferhat beni bırak Ferhat.
Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Berat'ı.
Harbiden.
Ortada mısınız?
Yani bizi birbirimize düşürüp adam kazanıyor.
Farhat niye ortada abi?
Böyle olmaz. Ferhat Allah'tan dedim ki Berat'a o da.
Farhat niye ortadacı? Oğlum nerede bu? Farhat ortada abi.
Belki.
Ah buradaymış.
Abi siz saldırmıyorsunuz artık birbirinize ya. Ne kadar şerefsiz oldunuz. İlk
Abi sol alttayım, gelen gelir.
sol altta ben varım lan. Yalancı, sağ altta kesin Berat.
<laughs>
Şerefsize bak ya. Alan geldi bu arada arkadaşlar. Orada kimse yok. İnanılmaz. O montajın canı çok abi.
Oha. Vurun.
Montajın canı çok.
Abi Berat. Lan öldün lan.
<laughs> Tamam ben aldım abi.
Alman lazım. Şu Berat'ı öldür, ben başka bir şey istemiyorum.
Berat alamayacak abi bu maç. Ben o yüzden Ferhat'ı kesiyorum.
Abi. Aferin.
Lan.
<laughs> 3, 2, 0, 0 mı?
Hı hı.
Aynen.
Abi ben saymıyorum ya, bu ne ya?
Tamam bir daha oynayalım.
Hep
Bir daha oynayalım. <laughs>
bir şey söyleyeyim mi? Hep ikinci ben oluyorum ha. Arkamdan hep biri arkalıyor beni.
Ferhat önemli olan ikinci olmak değil, birinci olmak Ferhat. 3, 2, 0, 0'sınız şu an.
Lanet olsun bu hayat.
İyi oynayın da birinciliği alın oğlum.
Ya. Tamam, birincilik bende bu.
Ben bu maç alırsam Berat'la eşitleniyorum. <laughs> Tamam ben sağ alta gidiyorum önce. Oo adam member olmuş lan.
Bizde de ortam böyle.
Bak başlamayın abi, direkt hemen başlamayın. Oğlum ne biçim konuşuyorsun? Ya Ferhat ne yapıyorsun oğlum sen ya? Başka bir şey demiyorum, adam gitmiş bu sefer yine Mortis almış ya.
Mortis almış.
Kazanmayı oynamıyor ki, bana oynuyor şerefsiz.
Bunu hak ettin.
Ha neyi bunu hak ettin oğlum, ben ne yaptım sana? Ya ben böyle bir herif görmedim ya. Oğlum şunu alsana şuradan, aynen.
Neredesiniz abi?
Hah. Ha ben niye ölüyorum?
İnş ölürsün.
Ya ya Ferhat adam full bana oynadı ya.
<laughs> Oğlum. Bunu hak ettin.
Full Berat Ali'ye kazandırttın ya.
Oğlum yürü git lan. Bana oynayan hepiniz bana oynuyorsunuz şu an, biliyorsunuz değil mi?
Ya sus sus sus.
Herkes Piper'ı alıyor mu lan? Hadi herkes Piper.
Herkes Piper gelin lan. Hazır verin. Ferhat'ı keseceğim abi. Ferhat'ı keseceğim.
3 kaldı.
Ya Ferhat alma yükümü ya.
Neredesiniz lan? Gerçek oyunculuk Piper'da konuşur arkadaşlar.
Abi Ferhat çık git ya.
Gerçek oyunculuk Piper'da konuşur. Demek Berat ha?
Ya ama. Abi Ferhat yüzünden.
Demek. Aa oyun gitti lan. Size de oldu mu lan o?
Hayır.
Yo.
Yo.
Ben de hafif bir lag oldu. Niye öyle oldu bilmiyorum. Abi hala lag var ya. Tam düzeldi. Tam düzeldi. Öyle sevinme hemen lan. Öyle hemen sevinme lan. Kim yaşıyor oğlum başka? Ferhat. Ha, Ferhat'a odaklanıcı. Ferhat bu maç kazanırsa çok sinirlenirim. Hiç maç alamamış olsun.
Allah belanı. Çok az. 200 canı var.
Tamam sıkıntı yok abi. Ortası bendeyse gerisi de bendedir. Piper oyunculuğunu Allah hayır alamıyorum. Alamıyorum. Ortaya mı girdin lan Ferhat?
Çalının avantajı var abi adamın.
Oba gittim ben baba. Oğlum.
İşte bu kadar. İşte bu kadar abi.
Rövanşını alacağım lan. Rövanşını alacağım.
Ya oğlum bu kaçıncı maç?
Neyse. İlk defa kazandın.
<laughs> Öyle bir şey yok.
İlk defa kazandın oğlum.
Benim üzerime oynadınız oğlum herhalde.
Lan nerede senin üzerine oynadık?
Yoksa ben hepsini alırım.
Neyse.
Oğlum 3 ve 1 at.
Lan oğlum videoyu kapatayım dur da. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse genel olarak arkadaşlar video bu şekilde, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Şu videomuzu izleyin. Hadi bay bay.